Baskı var Djiku'ya. Djiku çok soğukkanlı sol çizgide Kostić. Kostic'ten müthiş bir pas Mert Hakan'a.
Çok iyi be.
Mert Hakan, Mert Hakan müthiş sıyrıldı iki rakibinden, sağ kanattaki boşluğa verdi pası.
Hoppa atsa hoppala Osayi yürü.
Osayi Samuel sağ kanattan geliyoruz. Çok süratli Osayi. Şimdi bastı frene, destek bekledi.
Mert Hakan geldi.
Mert Hakan koşusunu sürdürdü ondan Tadic'e. Tadic yine gitti Osayi.
Tekrar gitti Osayi.
Müthiş bir pas. Çapraz Osayi bıraktı.
Osayi. Pas. Şut. Şut Szymański artık vur.
Szymański vur. Szymański vur artık Szymański.
Szymański artık vur ya.
Vurmadı Szymański. Topu yine aldık Amrabat.
Amrabat sen vur.
Amrabat bıraktı sağ kanada. Mert Hakan yaptı ortasını, savunmaya çarptı.
Ya Szymański sen niye bekliyorsun?
Top dışarı gitti.
İlk topta vursa gol değil mi? Kontrol etmeden.
Gol.
Ben sana demin ne dedim?
Szymański atar.
Kendine gelmesi lazım. Şuna vursa, golü yapsa onun da morali düzelecek. Niye düzeltiyorsun?
Çok da güzel gelmiştik. Müthiş gelmiştik ya.
Osayi kendi de vurabilirdi. Aldı attı pası verdi.
Tadic yaptı ortasını. Savunmadan sekti top. Ceza sahası içinde kafayı Djiku vurdu. Bir kez daha Djiku yükseklik kazandırdı. Samet top henüz yere inebilmiş değil.
Artık vurun ya şuna.
Amrabat gelişine vurdu. Savunmadan döndü. Yeniden Amrabat. Amrabat'tan sağ kanada Mert Hakan. Bir verkaç Tadic sırtını dayadı rakibine.
Mert Hakan geldi.
Mert Hakan yine koştu.
Mert Hakan yaptı.
Mert Hakan yaptı ortasını.
Gol! Gol be!
Arka direkte Samet.
Gol be Samet!
Samet Akaydın.
Bekledi. Gitmedi oradan. Kovaladı golü. Attı golü Samet.
yirmi dördüncü dakika.
Aferin Samet.
bir sıfır öne geçiyoruz Sivasspor karşısında gol Samet Akaydın'dan.
Rotasyonla bugün kadroya ilk on bire giren iki oyuncu. Mert Hakan kesiyor, Samet atıyor. Bu çok değerli. İki oyuncunun da formayı beklediğini, iki oyuncunun da bu şansı iyi değerlendirdiğini gösteren şahane bir organizasyon ama yine Tadic şiir gibi korudu.
Offside oldu, hiçbir şey yok. Tamam.
Topu sakladı. Mert Hakan'a bıraktı. Mert Hakan asist yaptı. Arka direkte Samet golü yaptı. Samet golü attı. Samet arka direkte çok iyi unutturdu kendini.
Çok iyi orta.
Bravo Samet. O korner kullanıldı ya.
Gitmedi. Orada karambol olunca gitmedi.
İnandı.
Evet.
Dedi ki buralara bir top gelecek ve ben burada olmalıyım dedi. Bravo be Samet.
Diye Murat. Mutusami iyi döndük savunmaya. Ponguras, Harisis. Harisis baskımız var Mert Hakan'la. Araya da girmeye başardık. Savunmada eksik yakalandık. Şimdi kaleciyle karşı karşıya En-Nesyri.
Haydi, haydi bitir.
Yap bunu En-Nesyri. Kalecinin müdahalesi olsun. Out. En-Nesyri yerde sol bacağını tutuyor En-Nesyri.
Ya zaten ya penaltı ya out. İkisinden biri, korner değil.
Evet, kalecinin topa bir müdahalesi yoksa En-Nesyri'ye bir müdahalesi var.
Yalnız Mert Hakan'ın prese bakar mısın ya?
Müthiş baskı. Sonrasında Szymański, Mert Hakan'ın pası.
Pas ölçüsü de çok iyi. Bitir, gir dibine şurada. Temas var mı abi?
Kalecinin topa müdahalesi var mı yoksa En-Nesyri'ye bir müdahale var mı?
Şuradan anlayacağız. Var.
En-Nesyri'nin bacağına bir müdahale var.
Var. Var.
Karşılaşmanın hakemi bakalım VAR'dan bir uyarı gelecek mi?
Temas var. Bak dizine hop geldi. Çok net bozmuş.
Çok net bozmuş. Evet, çok net bozmuş.
Çok net bak şurada geliyor. Çok net penaltı.
Topa müdahalesi yok karşılaşmanın hakemi bakalım nasıl değerlendirecek.
Çok net penaltı.
Nikolic topu ıskalayıp En-Nesyri'nin sol dizine, dizinin altına bir müdahale yapmış.
Hocam çağırmayacak mısın?
Kadir Sağlam'da gözler, VAR'dan bir uyarı gelecek mi diye bekliyoruz.
Hocam bir bekle diyor.
Bekle dede Nikolic'e. Kadir Sağlam ilk devrede attığımız gol incelenmişti VAR'da. Müdahaleyi çok net gördük.
Çok net. Yani e, eliyle zaten bacağında bir pozisyon, evet penaltı.
Bakalım VAR'a gidiyor. Penaltı olacak muhtemelen.
Peki penaltı ile beraber kart.
Yani sarı kart.
Net, net.
Tabii.
Sarı kart.
En-Nesyri iyi vuramamış ama açısını daraltmak isteyen Nikolic topa değil o.
Ya bak şurada ben topu kalecinin üzerinden aşırttım. Şu temasa bakar mısın abi?
Evet. Direkt bu şekilde En-Nesyri'nin sol dizinin altına
Hayır, ben topu aşırttım. Devam edeceğim belki.
yetişirdi değil mi topa?
Yetişebilirdi. Çünkü top ölçülü bir şekilde kurtarıyor.
Çünkü zayıf bir tip. Evet.
Zaten orada kaleciden sıyrılmaya çalışıyor.
Evet, En-Nesyri aşırtmadan sonra koşuya sürdürmek istiyor.
Amaç burada vurmak değil.
Şu an geniş açıda tekrar izliyoruz. Top kaleye yönelmedi ama En-Nesyri müdahaleyle yerde kalmasa yani yetişememe ihtimali yok gibi bir şey.
Yani yetişebilme ihtimali, yetişebilme ihtimali. Penaltı abi.
Açılın dedi Kadir Sağlam ve karar penaltı. En-Nesyri mi kullanır?
Sarı kart.
Tabii sarı kart gelmesi lazım.
Vallahi şimdi Tadiç de e, oyunda, En-Nesyri de oyunda.
Geçen maç kaçırdı ya, moral için ligde gol için.
En-Nesyri evet yani ama işte orada en e, yani moralden ziyade bu maçı koparmak adına en iyi doğru penaltıcı kimse birinci penaltıcı o atmalı. Ha bu arada bir şey söyleyeyim mi sana?
Bence En-Nesyri atmalı ama bakalım.
Ben kime attırırım biliyor musun penaltıyı? Filip Kostic'e abi. Yani şöyle bilmiyorum penaltı geçmişine hiç baktın mı? <laughs> Ben de bilmiyorum. Hayır şöyle şu anlamda söyledim. Yani e, sol ayağına çok güvendiğim bir oyuncu. Oo. Ya bu penaltıyı yalnız hakemin akan oyunda vermesi gerekmiyor mu?
Ya ben şurada tereddüt ettim. Müdahale topa mı En-Nesyri'ye mi? Ben de ilk başta anlayamadım.
Ya burada şimdi kalecinin En-Nesyri'ye çok net bir teması var da.
Topa da hiç dokunmamış zaten.
Ya kaleci Nikolic'in topa teması yok yani.
Yok, evet, yok yok.
Hiç yok.
Tadic.
Ya burada en güvenli limana gideceksin. Ya burada en güvenli limana gideceksin. Tadic zaten bence takımın bir numaralı penaltıcısı.
Tabii.
Kaçırabilir ama yani kaçırmışlığı da var ama bugün atacak. Yani ikinci gole ben Tadic'le ulaşacağımıza inanıyorum. elli dördüncü dakika.
Haydi iki olsun. Dakika elli dört. Dušan Tadic. Kaptan çıktı bu maça. Dušan Tadic topu ve kaleciyi ters köşeye gönderdi.
Bitti bu kadar abi, tertemiz köşeye bıraktı. İşte bu abi. Bak penaltı böyle atılır. Ders niteliğinde şık, kaliteli köşeye sol ayakla bıraktı. Rahatladık. Rahatladık.
Penaltı nasıl atılır?
Penaltı dersi verdi. Evet dediğim gibi daha önce penaltı kaçırmışlığı var mı? Var. Ama her zaman en güvenli liman her şeye rağmen Tadic.
Yani Edin Dzeko dönse kontratağa çıkıyoruz. Kontratağı kesen bir faul Sonko'dan. Az önce Emrah Başsan'ın yaptığı ortayı Filip Kostic'le kestik. Yani bizim pozisyonlar olunca nasıl böyle çok tekrar veriliyor? Fred sağ kanattan geldi.
Haydi Fred. Geliyor mu? Üç geliyor mu?
Dakika seksen iki. Fred.
Fred yapacak gibi. Haydi Fred.
Haydi yapsın.
Yerden pas. Sert şut gelsin. Amrabat! üç geldi ama ne üç geldi?
Amrabat.
on gole bedel bir gol geldi Amrabat.
Müthiş. <laughs> Müthiş bir gol ya.
Gollerine devam ediyor. Trabzon'da attı. Sivas maçında da attı. Uzaklardan tavana astı. Ya böyle bir gol olabilir mi ya?
Ne vurdu ya.
Amrabat. Ya çok iyi oyuncu olduğunu biliyorduk da böyle bir golcü olduğunu bilmiyorduk.
Ne vurdu ya? Ne vurdu ya?
Böyle bir golcü olduğunu bilmiyorduk. Fenerbahçe formasıyla iki gol iki asiste ulaştı. üç sıfır hayalimiz, beklentimiz gerçekleşti. Gol Amrabat'tan geldi. Savunma uzaklaştıramadı. Ceza sahasının dışına açıldı. Amrabat!
Oyuncusu sizce kim olur? dört oyuncu. Bu dört oyuncu mu olur?
Ya
Mert Hakan, Amrabat, Samet kesin bence. Bu üçü kesin olur. dört Tadiç mi olur bu listede?
abi yani tabii işte golleri pozisyonların hazırlığında var.
Anket listesinde.
Penaltıyı attı. Yani bir dördüncü oyuncuyu yaz desem bu arada çok eksik yakaladık.
Düşündüğümde bence de bu arada üçe üç geliyoruz.
Haydi Szymański.
Szymański, Dzeko gidiyor. Sol kanatta Sen Maximin önü bomboş.
At araya be. Saint Maximin yakışır sana.
Haydi Sen Maximin gol atar dedim, gider atarsın.
Yakışır sana.
Sen Maximin çaprazda alan Sen Maximin.
Yakışır sana. Yakıştı sana. Yakışır sana.
Szymański asist yaptı.
Yakışır sana. Dört gol yakışır sana. Ya çok klas bıraktı. Sen, sonunda yaptırdın Szymański asisti. Ben az önce sana Szymański'den asist bekliyorum dedim mi?
Dedin mi?
<laughs> Dedim tabii. Hiç duymuyorsun. dört sıfır oldu. Ya Saint Maximin perdeyi kapattı. Benim skorum tutmadı ama Fenerbahçe'miz dört gol attığı için daha mutluyum.